Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte
Artcraft'ın kum setini açıyoruz arkadaşlar. Bugün Migros'ta bir alışveriş yaparken bu oyunu gördük.
arkadaşlar.
Bu oyun kumu setini gördük.
Evet.
Bunu alıp sizlere video çekmeye karar verdik. Şimdi açıyoruz. Bakalım içinden neler çıkacak.
Evet arkadaşlar. Şöyle yeri var.
Bir bakalım mı Alya? Bir bakalım, bir görelim önce neler varmış içinde. Sanırım şöyle bir makine gibi bir şey var.
İçinde evet.
Blok yapmak için. Küreği var.
Bakın arkadaşlar, isterseniz yandan bütün malzemeleri şey yapan şöyle bir şey var.
Ay çok güzel. Evet, şu var. Vay, böyle bir kule de var galiba Alya.
Evet, onların üstüne yapıyoruz.
Ve kinetik kum var içinde.
Evet arkadaşlar.
Evet. Bayağı güzel galiba.
Şimdi makas lazım. Nasıl açacağız?
Naz, heyecanlı mısın? Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar.
Bu yapacağız.
Şu an biraz yardım eder misin anne? Evet arkadaşlar, şu an açtık slime'ımızı.
Baba, neden
Şöyle ortadan açıyorum.
yapıyorsun?
Evet arkadaşlar. Biliyorsunuz ki
Heyecanlıyım, neler çıkacak içinden. Şurada galiba yeri, dur bakalım. Evet. Wow. Parçaları var. Çok güzel.
böyle parçalarımız var. Evet Naz. Evet arkadaşlar.
Alya'cığım kutuyu çek.
Bunun içinde ben açayım.
Ve kumumuz. Evet, bu kadar. Başka bir şey yok.
Evet arkadaşlar. Şimdi
Ama bence önce şu parçaları açalım. Ne diyorsun Alya?
evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi tek tek parçalarını çıkartıyoruz. Şöyle ben de anlamadım ne bunlar arkadaşlar.
Şimdi bence o kaleyi yapmamız gerekiyor sanırım. Önce onu inşa etmemiz gerekiyor.
Wow arkadaşlar. Şöyle direkt döküyorum. Evet arkadaşlar, bir sürü şeyler.
Şimdi bunlar pencereleri kalemizin.
Evet.
İstersen ilk onları takalım Alya. Bak bunlar kolay çünkü şuralara pencerelerimizi takalım. Şöyle.
Ben takmayı biliyorum.
Baba ne?
Evet, ben taktım. Anne istersen yardım edeyim.
Heh, tak. Şöyle pencerelerimizi oluşturduk.
Evet arkadaşlar.
Baba, baba bu makine bu ne?
Şimdi şöyle güzelce pencerelerimizi yapıyoruz.
Baba bu makine bu makine.
O makine blok yapmak için sanırım.
Baba bu
Kinetik kumu arasına koyacağız buraya. Bak buraya bir kinetik kumu koyacağız.
Anne bak bu.
Evet, o da spatulası. Alya şimdi pencereleri takıyor arkadaşlar.
Evet, çok hızlıca yaptığım için.
Bu da küreğimiz bak. Küreğimiz de var. Kinetik kumu dökeceğiz şimdi.
Evet arkadaşlar, şöyle göstereyim.
Şimdi bir de bunları da birleştirmemiz gerekiyor sanırım Alya'cığım. Şu bakayım.
Şöyle anne.
Ha hayır. Bak şu delikli olanla şu bak uçları olanla delikli olanları böyle birleştireceğiz.
Ben bunu yapacağım, tamam mı? Ben bunu yapacağım.
Tamam o zaman.
İç içe geçireceksin.
Şimdi başka şey yap.
Yapabildin mi?
Şimdi bana babamı ne?
Yapacağım gereken arkadaşlar.
Babam ne?
Ben yapayım mı, ister misin?
Babam ne?
Gerek yok.
Babam ne?
Dikkat et, kırma.
Olmak yerine olmak yerine.
Bir daha birbirine oturmaz çünkü. Düzgün takmazsan.
Yapamadım.
Yapamadın. Ben yapayım. Evet arkadaşlar, şimdi bunu taktım böyle. Aa işte böyle şapkasını da taktık mı evimizin ilk kulesi. Ay kulemiz, <laughs> evimizin ilk kulesi. Kulemizin ilk şeyi olmuş oluyor. Bunu da buraya koyacağız. Ama tabii bunu yükseltmek için muhtemelen aralara kinetik kumla katlar mı yapacağız?
Evet arkadaşlar.
Aa bu da kapısı mı? Çok güzel bak. Wow Alya bak. Açılıp kapanan böyle.
Evet arkadaşlar.
Çok güzelmiş. Bu o zaman bu da evet Naz da koydu. Nazcığım bu da buranın galiba. Bir bakalım şuranın. Olabilir mi? Evet. Çok güzel oldu bak.
Arkadaşlar ben bunu yapamadım. Anne yapar mısın?
Alya bak bak.
Aa, güzelmiş. Evet arkadaşlar. Annem yapar. Bu sıra ben de bunu yapmam lazım.
Tek elle de zor oluyor yani.
Ne düştü? Tekerine nasıl oldu?
Bir saniye. Yapamadım. Evet şimdi bu diğer kulemizi de yaptık.
Evet, şimdi babam öbürkünü de yapıyor arkadaşlar.
Bunu da yaptık. Tabanımızı da oluşturduk. Kapıyı da taktık arkadaşlar.
Şimdi
Alya'cığım bayraklarımızı da tak.
tamam.
Tabii şimdi bir de kalemizi yükseltmemiz gerekiyor.
Dur Naz, alma alma.
Değil mi Alya?
Evet, şunu şöyle.
Kalemizi yükseltmemiz gerekiyor. Yani bunların arasına tuğlalar yapmamız gerekiyor arkadaşlar.
Evet. Arkadaşlar şunu şöyle alalım.
Şimdi Alya bayrakları da taksın.
Şunu da takalım arkadaşlar.
Ay çok güzelmiş. Çok beğendim ben bunu.
Ben de beğendim.
Şimdi bayrakları takıyoruz.
Doğru mu?
Evet. Bunları da tak.
Takılmadı tam.
Yo, oldu. Çok güzel oldu. Bakın arkadaşlar. Prenses Kule. Ha, Rapunzel'in kulesini mi yapıyoruz Alya?
Evet.
Evet. Bayağı güzel oldu bu. Beğendim. Evet, Naz da taksın hadi. Aa, yere düştü. Aa, ağlamana gerek yok.
Aa!
Alabiliriz.
Anne.
Aa, Alya'cığım.
Kaldı içinde, nasıl çıkartacağız?
Evet, Alya <laughs> bayrağımızı birazcık takarken kırdı arkadaşlar. Olsun, onu yapıştırırız. Diğer bayrağı al istersen yere düşen anneciğim sen. Kardeşine onu takmaya çalış.
Ama kırarsa
Yapacak bir şey yok. O da bayraksız olur. Ne yapalım? Bir tane bayrağımız olur bizim de. Değil mi ama?
bu kırılmış zaten gibi.
Bakalım, getir. Yok. Al Naz, sen de bunu tak hadi.
Benimki mi ya? Ha, evet, benimki. Ucu kırılmış bak.
Naz da onu takıyor arkadaşlar.
Şöyle yap.
Bütün kuleleri oluşturduk arkadaşlar. Bakın.
Evet.
Ama şimdi kulelerimiz tabii sağlam durmuyor.
Şöyle.
Neden Alya durmuyor? Aralarda çünkü tuğlaları yok.
Hep blok ya.
Şimdi bunların arasına tuğlalar yapacağız, yükselteceğiz. Onu da neyle yapıyoruz?
Ağlamak yok.
Kinetik kumla arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi yapıyoruz kinetik kumumuzu.
Ay, rengi de çok güzel. Ay, bunun dokusuna bayılıyorum arkadaşlar. Bakar mısınız?
Arkadaşlar dokusuna bayılıyorum.
Ama yerlere dökmeyelim. Kinetik kumumuz azalmasın. <gasps> Şuna bakın nasıl ayrılıyor. İnanmıyorum.
Arkadaşlar slime gibi.
Çok güzel. Yumuşacık değil mi? Güzel mi Naz?
Evet. Evet.
Evet, şimdi yaklaştırın biraz. Şimdi ne yapacağımıza bakalım.
Arkadaşlar.
Bir kutudan bakmamız gerekiyor. Şimdi evet arkadaşlar, şimdi bizim
Dur, elleme. Elleme, elleme. Dur.
şu şekilde kulemizi yükseltmemiz gerekiyor böyle tuğlalar yaparak.
Naz. Onu verir misin?
Onun için bu tuğlaları da şu makineyle yapmamız gerekiyor.
Anne.
Alya bak. Bak anneciğim. Bu makineyle tuğlaları yapmamız gerekiyor. Şimdi bunun içine
Almıyoruz Naz şu an. Elleme, elleme. Şimdi bak tuğlaları yapacağız.
nereye koyacağız?
Şöyle bak bak.
Peki şu arasına koyacağız.
Hı hı. Evet arkadaşlar.
Koy bakalım bir tane Alya'cığım.
Şimdi önüne şöyle koyayım diyorum.
Koy koy bastır. Aynı şey hamurla kalıp çıkartır gibi. Biraz daha koyman gerekiyor bence. Tuğla yapıcı ile tuğla yapın diyor.
Korkma. Bastırıyoruz.
Bastır bakalım.
Arkadaşlar aynı böyle saç yapıcı gibi.
Bakalım hadi Ali, merak ediyorum çok.
Evet arkadaşlar, çok güzel mor bir rengi var. Şu an açıyorum.
Hayır, bunu da kaldırman gerekiyor.
Neyi?
Şunu da kaldıracaksın. Niye? Heh, dur bir dakika bakayım. Ver bir. Bu niye düşmedi peki?
Düşecek.
Evet, birinci tuğlamızı yaptık. Arkadaşlar bakın.
Evet arkadaşlar, şimdi burada yerleri var.
Şuraya yerleştireceğiz. Evet.
Şöyle böyle yerleştiriyoruz.
Hadi yap bakalım Alya. Çok merak ediyorum.
Evet arkadaşlar, bir de şunu biraz düzeltelim kumumuzu.
Bir de arkadaşlar şöyle bir kesme aparatı var. Bu tuğlaları böyle istediğimiz ebatlarda da kesip şekil verebiliyormuşuz. Yani şu şekilde bakın.
Evet arkadaşlar.
Çok güzelmiş. Çok beğendim bunu. Hem eğlenceli hem ince motor becerilerini geliştirici bir oyun seti gerçekten.
Arkadaşlar, ben siz konuşurken bakın ne yaptım.
Aa, bile senin için açılmış. Ama Alya'cığım birkaç tane tuğla yap da en azından şu kulemizi bir yükseltelim, arkadaşlara da gösterelim. Ne dersin? Hızlıca birkaç tane tuğla yapman gerekiyor. Hadi yap bakalım.
Evet arkadaşlar. Şu an kafam karıştı anne, doğru mu yaptım?
Evet, biz ikinci tuğlayı da koyduk arkadaşlar böyle.
Baba baksana.
Bakın.
Hey, dökmüyoruz Naz.
Alya biraz şeklini bozdu ama böyle tuğlaları koya koya yukarı çıkacağız. Ondan sonra da bunu oturtacağız üstüne böyle. Çok güzel olacak değil mi Alya?
Arkadaşlar büyük alıyorum. Ses göstermek için.
Ama o kadar büyük şey yaparsan sıkışıp makineyi kırabilirsin Alya'cığım. Çok aşırı da büyük alma bence.
Şu yerleri yapalım. Evet.
Ben yardımcı olayım mı?
Anne.
Dur. Bunu acaba çıkarmak için bir püf noktası yok mu? Onu göstermiyor mu?
Aslında
Dur.
evet, çok iyi.
Ama bak çok bastırma. Hadi koy bakalım.
Biraz şöyle yapalım.
Dur, düzeltelim.
Evet arkadaşlar, şu an çok iyi gidiyoruz.
Bununla da düzeltiyorsunuz böyle arkadaşlar. Şeklini.
Ay anne, o tarafa.
Anladığım kadarıyla böyle duvarcıların malası gibi <laughs> böyle düzeltiyoruz.
Evet arkadaşlar, şu an annem sizinle beraber konuşurken ben de hızlıca şurada yapıyorum.
Ben sevdim Alya, sen beğendin mi?
Evet. Evet anne, bu sefer farkındaysan evde bir sürü kinetik kum oldu. Bir de benim kırmızılar da var ya.
Yok, diğeri o diğeri bozulduğu için attık onu Alya'cığım.
Benim haberim yok.
Evet.
Evet. Sıradaki anne.
Ay çok güzel. Nasıl dökülüyor?
Evet arkadaşlar, sıradakini annem yaparken ben de şöyle.
Evet, bakın ne güzel bir tuğla oldu.
Evet arkadaşlar, şu an
Birinci katımızı yaptık.
anne, acaba şunu koymakla hata mı ettik derken şunu ilk başta koymak.
Neyi? Kapıyı mı? Yok, koymamız gerekiyor anneciğim. Ay çok güzel oldu Alya.
Evet, şimdi hızlıca bir katımıza geçiyoruz arkadaşlar.
Bakın arkadaşlar.
Daha olmadı ama yani bu olacak.
Evet, biraz daha yükselmesi lazım. Muhtemelen şu ebatta daha güzel oturacak. Çünkü böyle bir oturmuyor daha. Dışta kalıyor. Bayağı bir kat çıkmamız lazım. Değil mi?
Evet arkadaşlar. Ah. Arkadaşlar.
Naz, beğendin mi? Hoşuna gitti mi? En çok hangisi gitti hoşuna? Kum mu gitti en çok? Ha?
Evet,
Beğendin mi bunu? Çok güzel değil mi? Bak.
evet anne.
Heh, bir tane daha mı yaptık? Tamam.
Hızlıca yapıyorum ki arkadaşlar. Çünkü hızlıca yaparsak eğlence daha çok olur.
Şimdi ay birazcık bozdum. Aynı üst üste mi koymamız gerekiyor acaba?
Evet.
Biraz ama tuğla görüntüsü olsun diye ben bak böyle tam üstüne koymadım işte. Şöyle koydum.
Ben de tam üstüne koysam.
Şu çizgiler böyle tuğla, ama zaten 4 tane yapacağız. Yine hepsini kaplayacak. Böyle tuğla görüntüsü verelim dedim. Yani şunu vermek istedim arkadaşlar. Bakın şu çizgi düzlük.
Evet arkadaşlar. Şu an şöyle bir düzelti tuğlası yaptım. Biraz komik oldu dediğim şey.
Hadi devam et bakalım hızlı.
Evet arkadaşlar, şu an babam yaparken biz de şöyle bir tane keşif bulduk.
Evet, herkes bir şeyle meşgul şu an. Baba yapıyor tuğlaları, anne diziyor. <laughs> Çocuklar da kinetik kumla oynuyor.
Ben de yapacağım. Tamam.
Evet. Bakın ikinci katımız da oldu.
Evet arkadaşlar, çok güzel kinetik kum. Arkadaşlar size bakın şimdi, size çok komik bir şey yap.
Ay bunun içine bir tane de prenses mi koysak, ne yapsak?
Olur.
Ha? Bir tane Polly Pocket sığar mı acaba bunun içine?
Bence sığmaz ama belki.
İkinci katımızı da çıktık. Üçüncü katımızın da tuğlası geldi.
Arkadaşlar bunun içine bir şey koydum. Bakmak ister misiniz?
Ne sakladın onun içine?
Yüzüğünü sakladın. Seni yaramaz seni.
Hem de neli?
Bakalım neyli? Ay çok güzel.
Arkadaşlar bu sade değildi. Normalde içecek vardı. Bunu da koptu.
Şimdi dur, ben 3. katımızı da çıkıyoruz.
Oo, üçüncü kata mı geçtiniz? Benim haberim yok.
Evet, düz çıkarma taktiği varmış.
Yeah.
Var mıymış? Düz çıkarma taktiği de varmış arkadaşlar bu arada. Nasılmış? Sertaç Bey.
Dur dur Naz.
Nasılmış? Gösterin bize.
Naz buraya alma. Sen burayı yap. Tamam mı? Burayı alsın.
Ha evet. Çok iyi. Bak dümdüz çıkıyor arkadaşlar. O zaman hiç el değdirmediğimiz için.
Hı.
Aa, ama ben bunu bozdum koyarken. Şöyle hemen düzelteceğim.
Arkadaşlar bakın ben ne yaptım.
Şöyle parçalandı ben şey yaparken, koymaya çalışırken.
Arkadaşlar bakınız. Arkadaşlar bakın ben size ne yaptım. Arkadaşlar şimdi son olarak size bir şey göstermek istiyorum.
Evet, böyle yani bu şekilde katlar çıkıyorsunuz.
Evet durun arkadaşlar. Dur Naz, elleme elleme.
Evet arkadaşlar, bakın duvarlarımızı yaptık.
Evet arkadaşlar şimdi size...
Kulemizi de koyduk. Aynı şekilde diğer üç tarafa da aynı şekilde yapıp kulemizi istediğimiz kadar kinetik kumla yükseltebiliriz. Biz bunu çok beğendik değil mi Alya?
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar şimdi size bir şey göstereyim.
Alya son bir şey daha göstermek istiyor.
Ama senin burada var. Anne bir şey söyle.
Tamam hadi son bir şey göster.
Aa!
Videomuzu kapatıyoruz çünkü.
Tamam. Şöyle arkadaşlar bakın şimdi. Çok güzel bir model yapacağım.
Hadi yap bakalım. Kinetik kumla her şey yapılıyor çünkü çok eğlenceli. Ama biraz dökülüyor her yere. <laughs>
Evet arkadaşlar.
Ay üçgen.
Anne elleme ne olursunuz.
Tamam peki.
Evet arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Abone olmayı, like atmayı, zilini basmayı unutmayın.
Hoşça kalın.
Görüşürüz.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Arkadaşlar.